Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Çemberin analitik incelenmesi geliştirici sorular 2 ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak, köşeleri çemberin üzerinde olan ikizkenar dik üçgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Demek ki bir çemberimiz varmış. Bunun içinde ikizkenar dik üçgen varmış. İkizkenar dik üçgen. Arkadaşlar biliyorum ki çemberde çapı gören çevre açı 90 dereceydi. O zaman burası çaptır dedim ve merkezimiz de bunun üzerindedir dedim. Bu üçgenin alanını soruyor. O zaman yarı çapını bulayım dedim. R eşittir 1 bölü 2 kök içinde D karemiz eksi 6'nın karesinden 36, E karemiz 2'nin karesinden 4, eksi 4F'miz 4 ile 62'yi çarparsak 248. 1 bölü 2 kök içinde 288. 288 144 çarpı 2 olduğu için 12 kök 2 diye çıktı. 2'ye bölersek yarı çapımız 6 kök 2 geldi. Demek ki yarı çapımız 6 kök 2. Burası da 6 kök 2. Bu arada üçgenimiz 90 45 45 üçgeni olduğu için 90'ın karşısı 12 ise 12 kök 2 ise 45'lerin karşıları 12'dir dedim. O zaman dik üçgenimizin alanı 12 çarpı 12 bölü 2'den yani 144 bölü 2'den 72 gelir arkadaşlar. Diğer sorumuza bakarsak analitik düzlemde iç teğet çemberinin denklemi olan eşkenar üçgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Demek ki bir eşkenar üçgenimiz varmış ve bu eşkenar üçgenin iç teğet çemberinin yani şu çemberin denklemi verilmiş bize. Ve alanı soruluyor bize eşkenar üçgenin. Dedim ki merkezimizi teğete çizilen doğru teğete dikti. O zaman hemen yine yarıçap bulayım dedim. 1 bölü 2. D karemiz eksi 2'nin karesinden 4. E karemiz 2'nin karesinden 4. Eksi 4F'miz eksi 4 ile eksi 10'u çarparsak artı 40 gelir. Buradan 1 bölü 2 kök içinde 48 geldi. 48 de 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3 diye çıkar. 4 kök 3 ile 2'ye bölersek yarı çapımız 2 kök 3 gelir. Demek ki çemberimizin yarı çapı 2 kök 3'müş.
Onun haricinde biliyorum ki iki teğetin kesiştiği noktayı merkeze birleştirirsek buralar açıortaydı. Eşkenar üçgen olduğu için buralar 30 30 geldi. O zaman 90 30 60 üçgen oldu. O zaman 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3 katı olacağı için burası 6 gelir. Hepsi 6 geleceğinden demek ki eşkenar üçgenimizin bir kenarı 12'dir. Bana alanını sorduğu için eşkenar üçgenin alan formülünü uyguluyorum. A kare kök 3 bölü 4 dedim. 12'nin karesi 144. 144 kök 3 bölü 4'ten cevabımız 36 kök 3 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak, analitik düzlemde 3x artı 4y artı 16 eşittir 0 doğrusu çemberini A ve B noktalarında kesmektedir. Buna göre AB kaç birimdir diye sorulmuş bize. Kesim noktalarını bulmak için ortak çözümde yapabiliriz arkadaşlar ama burada birinci doğru denkleminde bilinmeyenlerden birini çekip diğerini de yerine yazmak uzun sürebilir. O zaman ikinci yoluma başvuruyorum. Bir çemberimiz varmış. Merkezi eksi 3'e 2'ymiş ve yarıçapı 5 birimmiş. Bir doğrumuz varmış. Denklemi 3x artı 4y artı 16 eşittir 0'mış. Bana bu kirişin, şu kirişin uzunluğu soruluyor. Hemen merkezden kirişe bir dik indirdim. Kirişi iki eşit parçaya böler dedim. Bu uzunluğu bulabilmek için noktanın doğru olan uzaklığını buluyorum. Mutlak değer içinde 3 çarpı eksi 3 artı 4 çarpı 2 artı 16'nın mutlak değeri bölü kök içinde a kare artı b kare dedim. Eksi 9 artı 8 artı 16 bölü 9 artı 16'dan kök 25 geldi. Yukarısı 15, aşağısı da 5 geldiği için uzaklığımız 3 çıktı arkadaşlar. Yarı çapımızı da biliyordum ben. Yarı çapımız da 5'ti. O zaman şimdi şuradaki dik üçgende Pisagor yapıp özel üçgenden burayı ne bulurum? 4. O zaman burası da 4. O zaman bize kirişin uzunluğunu sormuştu. Demek ki AB kirişimizin uzunluğu 8 birimmiş arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak, analitik düzlemde x eşittir 2 doğrusu çemberini A ve B noktalarında kesmektedir. Buna göre çemberin içine çizilebilecek ABC üçgeninin alanı en fazla kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Demek ki bir çemberimiz varmış. Bir x eşittir 2 doğrumuz varmış. A ve B noktalarında kesişiyormuş.
içine çizebilecek ABC üçgeninin alanı en fazla kaç birim olmalıdır diyor. O zaman alanın en fazla olabilmesi için üçgenimizin ikizkenar üçgeni olması lazımdı. Böyle bir üçgenimiz varmış. C noktası da bura. İkizkenar üçgende inilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldü. Kirişi iki eşit parçaya bölen doğru merkezden gelir dedim. O zaman hemen bir merkezimizi bulalım. Eksi d bölü 2'den 5, eksi e bölü 2'den 6. Yarıçapımızı bulursak 1 bölü 2 kök içinde d karemiz 100, e karemiz 144, eksi 4f'miz 144 gelir. 144'ler gitti. Kök 100 dışarı 10 diye çıktı. 2'ye bölersek yarıçapımız 5 geldi. Demek ki burası 5'miş. Merkezimizin koordinatları da 5'e 6'ymış arkadaşlar. Arkadaşlar merkezimizin x'i 5 olduğuna göre x eşittir 2 doğrusuna uzaklığı 3 birimdir dedim. Yarı çapımızda şu yarı çapımızı çizersek 5 birim dedim. O zaman dik üçgenden 3, 4, 5 üçgeni geldi. O zaman burası da 4 birimdir dedim. Şimdi artık üçgenin alanını bulabiliriz arkadaşlar. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2'dir dedim arkadaşlar. Buradan da 32 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak 3x artı 4y artı 27 eşittir 0 doğrusuna teğet olan merkezi eksi 3'e 3 merkezi çemberin denklemini yazınız demiş bize. Bir çemberimiz varmış. Merkezimiz eksi 3'e 3'müş. Ve bu çember 3x artı 4y artı 27 eşittir 0 doğrusuna teğetmiş. Ben denklemi yazabilmek için zaten merkezi biliyorum. O zaman şu yarıçapı bulmam gerekir dedim. O zaman yarıçapı bulurken noktanın doğruya olan uzaklığını buluyorum. Mutlak değer içinde 3 çarpı eksi 3, 4 çarpı 3 artı 27 bölü kök içinde a kare artı b kare, 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Eksi 9 artı 12 artı 27 bölü kök 25 geldi. Yukarısı 30, aşağısı 5 geldi. O zaman yarıçapımız 6 geldi. O zaman denklemimiz x eksi eksi 3'ten artı 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kareden 36 gelir arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.